Bakara suresi 238. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor bakın. Hafizu, muhafaza ediniz. Ales salavati, namazları muhafaza ediniz. Ve salatül vusta, ve orta namazı muhafaza ediniz. Namazları muhafaza ediniz. Önemine binaen orta namazı da muhafaza ediniz. Orta namaz hakkında alimler ne buyurmuşlar? Cumhuru ve ikindi namazı olarak söylemişler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? İkindi namazını kasten terk edenin ameli boştur. Yapmış olduğu ameller boştur. Onlara bir sevap verilmeyecektir. Tövbe edip geri dönünceye kadar. Bir ikindi namazını kasten terk edenin durumu buysa, günde 5 vakit namazı terk edenin durumu nedir? Hani rivayet edilir ya, şeytanla bir adam arkadaş olmuşlar. Adam baktı, şeytan gidiyorlar, yolculuk yapıyorlar. Sabah namazını adam kılmadı. Öğle namazını kılmadı. İkindi namazını kılmadı. Akşam namazını kılmadı. Yatsı namazını kılmadı. Şeytan şaşırdı. Sen ne yapıyorsun dedi ya. Şeytan diyor adama. Namaz kılmadın sen dedi. Hiç namaz kılmadın dedi. Yoksa namaz kılmıyor musun? Kılmıyorum dedi. Dedi ben seninle arkadaşlık edemem dedi. Şeytan kaçtı. Ben dedi Allah'a bir defa secde etmedim dedi. Allah'a secde etmekten bir defa imtina ettim. Allah'ın huzurundan kovuldum. Ebedi lanete müstahak oldum dedi. Sen günde 5 defa Allah'a isyan ediyorsun. 5 defa Allah'a asi oluyorsun. Ben seninle arkadaşlık kuramam. Bir bela gelir de ben de seninle beraber o belaya düçar olurum dedi diye rivayet ediliyor. Namaz kılmayan kardeşlerimize küpe olmalı bu. Namaz kılmayan kardeşlerimize küpe olmalı bu. Buna göre ayaklarımızı denk almalıyız. Yorganımızı ayağımıza göre uzatmalıyız. Bak dayanamayız cehenneme. Efendi Hazretlerimizin buyurduğu, ne olacak canım yanarız diyorsun ama ben biliyorum diyor Mahmud Efendi Hazretleri. Ben biliyorum. Feryat edersin, başlarsın feryat etmeye, abdestin tutmaz diyor. Dayanamazsın, abdestin tutmaz. Öyle diyorlar şimdi. Cehenneme hazırlanıyoruz diyorlar. Cehenneme hazırlık yapıyoruz. Cehennem ateşine hazırlanıyoruz. Bunu demekle beraber zaten insan İslam hırkasından, İslam efendim fıtratından, İslam nurundan sıyrılmış, İslam halkasını boynundan çıkarmış oluyor Allah muhafaza buyursun. Cübbesini çıkardığı gibi İslam'ı sırtından, boynundan çıkarmış oluyor Allah muhafaza buyursun. Bunu söylemekle beraber İslam dininden çıkmış oluyor. Evliyse hanımı boş oluyor. Bir daha tövbe edip pişman olup eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyecek ve dolayısıyla tekrar nikah tazeleyecek. Çünkü bain talakla hanımı boş olmuştur. Allah'ım sen muhafaza eyle ya Rabbel Alemin.
İkindi namazına dikkat edin diyor Allah'ımız buyuruyor. Estağfirullah. Vellezîne yu'minûne, Rabbimiz müminleri tarif ediyor. Vellezîne, onlar öyle kimselerdir ki yu'minûne, iman ediyorlar, bil ahireti. Ahirete iman ediyorlar. Ahiret gününe inanıyorlar. Kabirde başlayan bir hayatla devam eden, kabir azabıyla veya kabirin cennet bahçelerinden bir bahçe olmasıyla başlayan bir hayatla beraber mahşer, mizan, sırat ve oradan cennet veya cehenneme yolculuk olduğunu ve oralarda ebedi kalınacağını biliyorlar. Müslümanlar, müminler buna inanıyorlar. Müminler bunlardır işte. Mahmud Efendi Hazretleri bir gün sohbet ediyordu. Öldükten sonra dirilmeyi anlattı. 60 yaşlarında bir adam çıktı diyor orada. 60-65 yaşlarında bir adam. Hocam dedi, ben akıl baliğ olduğumdan beri namaz kılarım, hiç namazımı terk etmedim dedi. Duyuyor musunuz? Hiç namazımı terk etmedim. Ama dedi, hiç daha öldükten sonra dirilmenin olacağını duymadım diyor. Öldükten sonra dirilmenin olacağını duymadım diyor. Kim anlatıyor? 15. asrın müceddidi Mahmud Efendi Hazretleri anlatıyor. Böyle insanlar da var mı? Var. Bazen gittiğimiz yerlerde soruyoruz. Cemaat-i Müslümin Allah imanın şartlarını anlatıyoruz. Allah'ın varlığına ve birliğine iman, Allah'ın meleklerine iman, peygamberlerine, Allah'ın kitaplarına iman, ahiret gününe iman, kaza ve kaderin Allah'tan olduğuna iman. Bugün kaza ve kadere imanı kaldırmışlar. Kadere imanı inkar ederek efendim revaç bulmak uğruna, efendim şöhret olma uğruna bunları silip süpürüp atıyorlar. Meleklere iman konusunda melekler dişi midir erkek midir diye sorduğumuzda bazı kimseler dişidir, bazı kimseler erkektir diye efendim parmak kaldıran ve konuşanlar oluyor. Peki bunun imanı var mıdır? Evet, toplum bu halde cemaat-i Müslüman. Müminler ahiret gününe inanırlar. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ. Ahirete inanır o müminler. Âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'su ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. 7'den 70'e, hatta 3'ten 70'e 90'a 100'e her mümin, her Müslüman, her muvahhid kimse amentü'yü öğrenecek, amentü'nün manasını öğrenecek, amentü'yü açık bir şekilde manasıyla geniş bir şekilde öğrenecek.